Evet, şimdi de babamızla birlikte yarışacağız. Babalar gözleri açık yarışıyorlar. Neden?
Hiçbirini bilemiyoruz herhalde o yüzden. Hiçbir fikrim yok desem size.
Bunlar dizlik.
Eklemleri acımasın diye dizlik, dirseklik.
Emekleme aşamasındaki olan bebekler için dizlerini şey olmuş.
Evet.
Diz emekleme için, dizler için herhalde büyük bir ihtimal.
Bunu anne mi kullanıyor, bebek mi kullanıyor? <laughs>
Bu şeye bebeği şuraya sarmak için, vücuda sarmak için şey değil mi?
Bu nasıl bir şey? Ha, mama önlüğü herhalde. Yok, dur.
Battaniye gibi böyle.
Bir tutabilsem
Ya bu uyurken hani çocukların bağlandığı kundak.
Kundak.
ona uygun bir şekilde geliyor. Kundak. Kundaklamak için.
Bu aslında geleneksel bir ürün ama geleneksel bir ürün yeni nesil.
Kundak. Bunu ne yapabilir bir bebek?
Arabalarda ya da şeylerde bebeğin oynaması için, zaman geçirmesi için.
Yani tırtıl oyuncağı gibi
Yemek yerken falan belki oynayabileceği bir oyuncak.
Boyuna mı takıyoruz oyunu? Bilemiyorum ki.
küçük bir oyuncak olarak <laughs> düşünüyorum sadece.
Emzirme kolyesi de geçiyor, emzirirken oyalamak için.
Tamam.
Anne boynuna takıyor bu kolyeyi.
Görmüştüm, tamam.
Bu dişlik herhalde. Büyük bir ihtimalle bir plastik var. Eli.
Pençe. <laughs>
Ele giyilen şey oluyor herhalde. Dişleri için çocuğun salya akıtıyor 5-6 aylık dönemlerde.
Evet.
Yani dişleri çıkarken çok yardımcı oluyor.
Ele takılan bir şey de.
Evet.
Niçin takılıyor? Dişlemek için herhalde.
Kaşıma şeyi için olan mı?
İçinde çekirdek gibi bir şey var.
Sıcak su torbası gibi bir şey.
Ha, bu da gaz çıkarma evresinde çok faydalı oluyor.
Evet.
Bunu ısıtıyoruz ve göbek çevresine koyuyoruz.
Hı hı.
Ve gaz çıkarmasına çok yardımcı olan bir ürün.
Gaz falan olunca sırtına falan koyulan ve içindeki çekirdekleri sıcak tuttuğu bir şey mi?
Evet.
Gaz için.
Evet.
Kafa bandına benziyor çocukların. Düştüğünde şey olmasın diye. Olabilir mi?
Bu çocuğun muhtemelen dik durmasını sağlayan korse.
Böyle haltercilerin kemerlerine <laughs> falan benziyor da.
Şu şeyi sarmak için mi acaba? Göbek etrafını sarmak için.
Göbek bağı için herhalde.
Bel koruyucu kemer, aynen.
Yani karnını korumak için herhalde.
Yani bunu gerçekten hani <laughs> şu an çözemedim. Biraz ipucu alabilirsem sevinirim.
Bu bebekleri sabitlemek için bir şey olabilir.
Bebek alt değişme miydi? Yok. Yatırma herhalde değil, değişme bir şeyi.
Yani bu mama Yerken böyle önüne koyduğumuz.
Emzirirken kullanılan bir şey olabilir mi?
Tabii. Sağa sola gitmesin diye çocuk. Evet.
Tamam, kafa şekillendirici.
Kafa arkasını şekillendirir.
Evet.
Bu da emzirme yastığı oluyor herhalde.
Evet, direkt elinize alır almaz söylediniz.
Aynen. Evet.
Kullanıldı herhalde.
Evet, kullanıyoruz.
Evet, rahat ettiriyor anneleri.
Evet, çok rahat ettiriyor.
Bu anneler için herhalde.
Yani bu daha çok az önceki boyunluğa <laughs> benziyor yani boyunluk gibi bir şey.
Bu ürünümüz. <laughs>
Emzirme aslında bunu biliyorum.
Bacak arası için herhalde yani.
Şöyle yüzüstü yatırılan şeylerden gibi mi acaba diye düşündüm.
Emzirme için mi?
Evet.
Emzirme mi?